Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocuk ezmece oynuyoruz. Evet, e, çocuk ezmece dediğim e, S F G'de işte ağlatacağız. Her neyse girişi hızlı yapıyorum. Çocuğu çabuk ağlatayım. Evet. Ana hadi. Çık. Çocuğa bak ya. Ölmüyor. Allah Allah. Dur. Yapacağım dur. Şimdi nasıl öldürsem? Bıçağla mı? Tabancayla mı? Azıcık pro olunca işte. Öyle oluyor. Neyle öldüreceğimi bilmiyorum. Ne oldu lan orada? Amına kodum remove'lerle öldürdü. Remove'ler. Remove'ler. Evet. Taktik var aklımda. Çok güzel bir taktik. Hiç ee, şey yapmayacak. Şimdi bak orada pusuyor. Bak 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 bak. Bak bak ne biçim kaçıyor, bak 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 bak. Ama nerede lan? Aha. Ama işi aha, öldü. Şükür. Çok şükür yani, tamam. Evet. Aynı taktiği şimdi yapamayacağım çünkü öbür tarafta adam. Tabancanın mermisini boşaltayım öyle gideyim. Ya da doldurayım lan, lazım olur. Tabancayla falan öldürürüm belki. Bir deneyeyim bakayım. Tamam. Tabancayla olmuyormuş. Silahla yapacağız o zaman. Silah. Şu an her yerde arıyorum ama adam ölmüyor. Neden? Çünkü adam taradığım yerde değil. <laughs> Nerede bu? Ana adam nerede la? Bakayım. Ana e, arkadan dolaşmış bak. Bak bak şimdi izle bak. Zıplaya zıplaya gideyim de adam sesimi duymasın. üç yüz I Q ya. Bak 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 bak. Bak orada bak. Avans vereyim ya ben. Avanstan başka bir şey değil yoksa. Yani. Biliyorsunuz beni yani. K T M T bir şeyler yazıyor bak. Adam K T bir şeyler yazıyor bak. Avans diyor. Avans veriyorum ama. O kadar da şey olmaz. Hani ı, hadi.
Şu an ağladı adam. Çok yedi. Hadi çık. Çıksana kardeşim. Ka- kardeşim çık. Kar... A- <laughs> Takılmışım ya. Pro olunca öyle takılıyor işte. Takılınca öyle oluyor. Aynen kardeşim, bak proluk olduğu için takılıyorum. Pro olmasam takılmam. Ama pro olduğum için takılıyorum. Bu da böyle bir şey yani, anlıyor musun? Adam siyah bak, görünmüyor. Allah'ım yarabbim ya. Dur dur. Dur. Uzi ee, pompalı alayım ben de. Benim klasik silahım. Tamam tamam. Jimovle, evet aynen. Öyle yazılıyor kesin öyle. Jimovler. Aynen ondan. Bir tane de bana sar. İşi. İşi. Nasıl ölmedi lan? He alt short attım. He alt short. Öldüreceğim. beş yüz lira param kaldı bak. Dur dur. Bekle bekle. Bak ne yapacağım ben şimdi sana. Jimovler neymiş? Dur. Bak orada bak. Eşi. Eşi. Olur öyle ya. Ana adam ölmüyor. Adam. Ehe. Ya nerede bu? Çok sinir oldum bak. Olmayı. Olmayı. Hala sıkıyor bak. Adam hile açmış öyle gelmiş bak. Hile bak, hepsi hile. İlla bak beni kızdıracak bak. İlla bak gel beni deşleyecek bak. Pompake yapacağım bak şurayı şimdi. Chat'i okumuyorum oğlum bak, ağla falan diyor bak. Seni şimdi bir ağlatırım ben. Ana kolum yok ana. <laughs> Dönmüyor. Dur dur, ben buna bir ayar vereyim. Gene pompalayacağım. Pompalıdan başka silah alsam mı? Onu düşünüyorum. Pompalıda başka A K var. sekiz binmiş. Evet tamam aynen ondan. Bir tane de bana sar. Bak vurmuyor ya. Sıkmıyor ya. Çok sinir oldum bak. Dur dur. Nerede o? Aha buldum. Ben şimdi deşeceğim. Geliyorum. Bekle bekle. Şimdi senin içinden geçeceğim. Deşeceğim seni. Bak bak bak.
Deşecektim de bir şey oldu ya bana. Ana kolum yok. Dur dur. Yere kalmamış, şundan öldüm. Yere kalsaydım ölmeyecektim. E'si can sağlığı işte. Yelek olsaydı öl ölmezdim yani. Öyle düşünüyorum. Hop yedi, hoppa iyi yedirdim. Yedin mi kardeşim? Ben en sonunda kimin kazandığını kimin kaybettiğini söylerim. Şimdi sırası değil. Hadi çık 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 çık. Çık. Ama çık dedim de öyle çık demedim yani. Gel öyle öyle e, yani ondan yani. Adam artık o kadar fazla deşiyorum ki adam ağlıyor. Deşme yeter diyor. E diyor bak hala. Bak ben bir gün bu chat'i okuyacağım diye öleceğim ama. Lan bu ne? <laughs> Lan bu ne? Ölmüyor adam, ömürsüz. Hadi hadi bakayım, ağlama da oyna. Ez çerez. Ez çerez. Sensin lan kör. Sensin kör. Ana kolum ya. Aha, tamam. Varmış ana. Tamam. Evet arkadaşlar, e, haritayı seçtik, geri geldik. Ben çocuk deşmeceler devam ki. Pompa ki, e, kesin ki. Kesin bak bu sefer ölecek. Bak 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 izle. Hadi çık bakayım oradan. Bak bak. Mermi bitince görüyor, bak bak izle bak. Bak bak. Adam silah hileli bak kardeşim, kesin hile bak. Birinci yer senin mi? Al hadi senin olsun, sana veriyorum. Normalde ben kazandım da birinci eli. Senin olsun hadi, izin veriyorum. Hadi bakayım. Bir yukarı falan çıkayım da bu şimdi uçuyor uçuyordur. Ondan dolayısıyla. Yoksa lan bu ne? Adama bak ya. Gelmiş burada bana şey yapıyor.
Evet. Şimdi. Gel bakayım. Çat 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 çat. Ama kardeşim elimde tabanca vardı. Bana ne saymam. Boğane boğane. Bak şimdi bak bak. Ee başka? Başka bir istem var mı? Hadi. Ölebilirsin hadi. Adam ömürsüz. Öleceksin hadi hadi. İnanıyorum ben. <laughs> Aha öldü. Yanlış lane öldürdüm. Biliyor musun? Yanlış lane bile öldürebiliyorsun yani çocuğu o kadar fazla. Proyum. Evet şimdi. Orada mı değil mi? Ben onu çözemedim. Tamam değilmiş. Ana geldi, adam geldi. Memri değiştirirken geliyor bir de ya. Adam iyice yedi yedi doymadı. Lan o ne? Adama elimle yemek yediriyorum ya. Mermi yediriyorum. Tamam ne olsun ya. Adam hile açmış kardeşim, hile hile bana ne hile. Net hile yani, yoksa öldürmemez seni. İmkansız. Öldüremez. Lan bu ne? Ne diyor bu ya? Bak hala çete bir şeyler yazıyor ama. Anca o çete bir şey yazıyor zaten. Yani laf var, icraat yok. Benim gibi icraatlı olması lazım. Hadi bakayım. Gel. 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 Ya kardeşim gel. Kardeşim geldi mi kardeşim? Hadi bakayım gel. Geleceğim mi kardeşim? Bak kesin bu gene bir yere pusuyor bak. He, bu arkaya dolaşmış. Dur belki buradadır. Tam emin olmadan şey yapmayak. Bakayım. Evet orada arkaya dolaşmış. E, o zaman buradan gideyim ben yani, o arkalamaya hiç gerek yok. Bak şimdi bak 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 bak. Pro bak S T S. Ama hocam yani berabere de ölünmez ama yani ya.
Şşş, bak canım sıkıldı ha. Beraber öldük. Chat'i okumam bak. Çatla matla diyor. Hadi. Bak kardeşim. Öldürüp öldürüp duruyor bak. Benim sinirim bozuluyor burada. Bak. Sinirim bozuluyor bak benim burada. Anlıyor musun? Evet şimdi. Ne yapabilirim? Bak gene bak kapıda dedim bak. Diyecektim ondan öyle o öyle oldu işte, aynı ondan. Hadi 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 çık çık. Bana diyor. Çıkmam diyor. Ne oldu lan orada? Telefon çok dondu. Telefon dondu. Dur dur. Ben buna ne yapacağımı iyi biliyorum. Evet. Bak ağlama ağla diyor bak. Gel hadi çık çık çık. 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 Çıksana kardeşim açık. Önce. Ama hocam bir hile yapıyor. Baksana sesi çok can kalmış. Ben onu ona iyice yedirdim. Neyse yavaştan videonun sonuna gerek de. Dur. Bir kere daha öldüreyim. Ondan sonra videonun sonuna gerek. Bak bak. Şimdi bak bak iyice bak. Kesin bak. Bak. Gene kapının oraya geç bak. Kardeşim <laughs> Kardeşim ölür müsün lütfen? Bak yorma beni. Öldürek kurtulak, sen de kurtul ben de. Bak hala sıkıyor bak. Ehe. İyice yedi bu arada. Canı çok az. Yere falan sıkıyor mu? Onun sebebi yerde sekip oraya gitsin yani. Amaç o. Ehe. kırk canı kalmış ya. Her neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.